Bir adet baş soğanı çok ince doğradım. Bir demet maydanozu çok ince doğradım. Birkaç tane, 5-6 tane yeşil soğanı ince ince doğradım. Bunlar köftemin yeşil malzemeleri. Ondan sonra 2 su bardağı bulgur aldım. 2 bardak kadar toz isot, Urfa isotu. Onu ısladım. Bir kaşık domates salçası ve bir kaşık biber salçası. Bunlar ev salçaları. Bir tatlı kaşığı tuz, biraz karabiber ve biraz kimyonla çok ince doğranmış 2 diş sarımsağı karıştırarak yoğurmaya başladım. Gördüğünüz gibi köftem yoğrulmaya devam ediyor. En son bölümünde yarım çay bardağı nar ekşisiyle yarım çay bardağı sızma zeytinyağı ilave edeceğim. Ve köftemi sıkımlayarak servise sunacağım.